Ah. Hayrola? Kim ki bu saatte? Alo. Efendim. Evet burası. Kuyumcudan mı? Pardon? Beyefendinin sipariş ettiği yüzük hazır mı? <laughs> Siz yanlış numara çevirmiş olmayasınız. Ha? Sütçüoğlu evet. Ha! Anladım, anladım. Ay, zannederim o yüzük benim için beyefendi. Evet, sürpriz. Evlilik yıl dönümümüz için. Onun için benim söylemem doğru olmaz. Ya olsun, olsun. <laughs> Ay rica ederim, rica ederim. Estağfurullah. Evet. Yalnız sizden rica edeyim, kendisine söylemeyin benim bildiğimi, ne de olsa sürpriz değil mi? Oldu. Çok teşekkür ederim efendim. İyi günler, iyi günler. <laughs> Yüzük müzik de ısmarlarmış. Evet canım benim. Ha. Nedir şimdi bu yüzük müzik? Hı? Yani suçluluk telaşı falan mı? Delirme İffet. Delirme. <laughs> Papatya gibisin beyaz ve ince. Nerararira seni görünce ruhum darara tira parara. Ra na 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 ra ta ti ta tam la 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 li la.
Ben rahatsız etmiyorum değil mi? İstersen ben odamda oturayım bu gece, romantizmi bozmayayım, mumlar falan.
Yok canım. Aman geçti bizden. Ay keşke Volkan da olsaydı bu evlilik yıl dönümümüzde ama yavrucuğun işi varmış dükkanda.
Ya çok çalışıyor canım, çok.
Aa, dükkandaymış canım, niye öyle söylüyorsun?
Biliyorum anne, dükkanda dükkanda. Da dükkan eski dükkan mı? Çok güzel olmuş masa.
Teşekkür ederim. Papatya gibisin, beyaz ve ince.
Eşlerin en güzeli, hanımların en tatlısına.
Ay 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 hediyeler, hediyeler.
<laughs> Yavrum.
Ay niye zahmet ettin Tahsin'cim?
Canım benim.
Ay çok teşekkür ederim. Acaba içinde ne var?
Ya senin zevkine göre bir şey bulmak o kadar zor ki ara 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 bittim vallahi.
Ah canım canım, mutlaka çok güzel bir şeydir. Sen zevkli adamsındır Tahsin'cim. Aslıcığım, darısı başına. Böyle bir evlilik, böyle mutlu bir aile sana da inşallah.
Tamam artık konuyu dağıtma, sen de aç bakalım neymiş.
Açayım mı?
Aç, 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 aç. Ay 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 nefis.
Ne bu?
Topuz tara.
Ne topuztara?
Altın kaplama İfo'cum, beğenmedin mi?
Nereden çıktı topuztara?
Bilmem, yani topuz yaptığında takarsın diye düşündüm.
Anne çok güzel bence, niye öyle yaptın ya?
Hı hı. Teşekkür ederim Tahsin. Mersi.
Efendim? Benim. Ha merhaba Cem.
Bir daha konuşma fırsatımız olmaz diye arıyorum seni.
Kimmiş?
Genel müdür arıyor.
Genel müdüre.
Cem, ben seni 10 dakika sonra cepten arasam?
Aslı atlatıp durma artık beni ya. Bak bütün istediğim New York'a gitmeden önce seninle oturup şöyle bir baş başa konuşabilmek.
Sen New York'a mı gidiyorsun?
Evet, pazartesi günü.
E Cem, ondan önce ofiste görüşeceğiz nasıl olsa.
Görüşeceğiz ama konuşamayacağız yine.
İfo'cum sen niye bozuldun Allah aşkına? Beğenmedin mi? Başka bir şey mi istiyordun?
Yok Tahsin'cim, tamam. Fazla bile.
Hayır.
Teşekkür ederim.
Öyle uyduruk bir şey değil. Bayağı bir para verdim. Fransızmış öyle dediler.
Aman Tahsin uzatma artık. Tamam, teşekkür ederim.
Ya Cem, şu an benim için en uygun zaman değil. Sonra konuşsak.
Aslı, bak ben New York'a gidiyorum. Ve eğer dönmezsem söylemek istediklerim içimde kalacak diye korkuyorum.
Dönmeme gibi bir ihtimalim mi var?
Yok, aslında yok.
E tamam o zaman döndüğünde de görüşebiliriz. Yani acelesi yoksa.
Aslı, bak sana ben bir şey söyleyeceğim. Hayatta yapmak istemediğin hiçbir şeyi yapmak zorunda değilsin. Ve kime ne söz verdiğin hiç önemli değil.
Allah Allah. Ya hayır, ne diye surat ediyorsun bir anlatsam İfo'cum.
Anlamazsın Tahsin, anlamazsın. Bak yine soldan geliyorlar. Hiç yüzüm gülmedi, hiç. Bari bu kızın yüzü gülsün.
Ya Cem, ben hiç müsait değilim şu anda biliyor musun?
Tabii. Tabii.
Neden olduğunu tahmin edebiliyorum.
Zannetmiyorum tahmin ettiğini ama.
Peki Aslı, ben rahatsız ettim. İyi akşamlar.
Tamam, görüşürüz. Hadi bay bay.
Ne diyor genel müdür?
İşte iş güç, dergi falan bir şey var. Problemler var.
İfo'cum, yemeğe oturalım mı?
Siz buyurun efendim, afiyetle yiyin. Benim başım ağrıyor.
Tamam canım, beğenmediyse takmazsın. Ne diyeyim? Anacığım, iki gündür ben anlayamıyorum. Seni bir tuhafsın. Hasta filan mısın?
Hayır Tahsin, iyiyim. Biraz başım ağrıyor.
Bayağı endişeleniyorum biliyor musun? Migren filan olmasın?
Hayır Tahsin, iyiyim dedim. Ay bırak uğraşma.
Keşke biz de acaba çocuklarla sinemaya mı gitseydik? Yani bir değişiklik olurdu senin için, açılırdın. Ben sana bir şey söyleyeyim mi İfo? Bütün bunlar dertsizlikten oluyor, dertsizlikten.
Tamam Tahsin, tamam. Aa, ne şimdi bu?
Hı? Defile, sen seversin diye açtım.
Aa, nereden çıkarıyorsun Tahsin? Ben niye defile seveyim yani?
Bilmem, hanımlar sevmez mi böyle şeyi? Değilse başka yere açayım o zaman.
Hı? Bu ne şimdi?
Gülben Ergen.
Görüyoruz Gülben Ergen olduğunu. Hiç sevmem, hiç sinir olurum bu kadına.
Neden sinir oluyorsun? Çok da güzel söylüyor. Ay parçası gibi kadın.
Aa, sen çizmeyi açtın Tahsin. Bu yaştan sonra azanı teneşir paklar, haberin olsun.
Ne söylüyorsun sen Allah aşkına İfo?
Ne? Yeter artık. Her şey bir yere kadar. Utan. Ay parçası gibiymiş. Senin kızın yaşında o. Kızın! Hah, gelmiş de, oturmuş da. Kadınla bir samimiyet, bir kıyamet, el ele, kol kola. Ay ayıp denen bir şey var Tahsin.
Ne kadın İfo'cum, Allah aşkına sakin ol. Ne diyorsun sen?
Ne yüzüğü o ısmarladığın ha Tahsin? Dost mu tuttun kendine bu yaştan sonra?
Ne yüzüyor?
Delirtme beni bak! Delirtme Tahsin! İnkar etme!
Dost tutmuş da kadın utanmadan evi biri arıyor. Kuyumcu da yüzük ısmarlanıyor. Ya ben yıllarca saçlarımı süpürge etmişim. İki tane pırlanta gibi çocuk bana gele gele ne geliyor? Ha? Ne geliyor? Bir saç tokası. Saç tokası. Söyle, söyle kim o kadın Tahsin? Kim?
Hayda! Ne oluyor ya?
Ya anneciğim, niye olay yaptın adama ya? Ben bir arkadaş için ısmarlamıştım o yüzüğü.
Ayol daha önceden söylesene bana. Kuyumcu telefonda beyefendi yüzük ısmarladı deyip de kutudan toka çıkınca ortalığı birbirine kattım.
<laughs> Ya anneciğim, yani babam öyle şey yapar mı ya?
Bana bak, sen o yüzüğü kime aldın ha? Sevgili mi var yoksa? Bizim niye haberimiz yok?
Anneciğim sonra konuşuruz. Bak müşteri geldi, müşteri, müşteri.
Bana bak, kızlara para harcayıp durma. Kendin için harca.
Anneciğim turist kafilesi geldi, turist kafilesi, müşteri geldi. Hadi kapatıyorum, kapattım ben, kapattım.
Hadi görüşürüz canım. Tamam tamam, hadi güle güle. Günaydın Tahsin.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.